Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. L G S iki bin yirmi bir sona erdi. Hepinize geçmiş olsun. İnşallah herkes emeğinin karşılığını alır ve herkes için hayırlısı olur. Şimdi L G S iki bin yirmi bir İngilizce soru ve cevapları karşınızda. Birinci sorunun cevabı C. I have to finish my project on Saturday but I will join you. İkinci sorunun cevabı A. May come to the event if she can bring her guest with her. Üçüncü sorunun cevabı D. How long does it take to cook it? Dördüncü sorunun cevabı B. iki, dört, bir, üç. Beşinci sorunun cevabı A. Loading the dishwasher. Altıncı sorunun cevabı D. History of Modern Physics. Yedinci sorunun cevabı A. Bus. sixty liras. five hours. Sekizinci sorunun cevabı D. What kind of books do you like? Dokuzuncu sorunun cevabı C. Kate. Onuncu sorunun cevabı B. More people follow Tina. Evet, iki bin yirmi bir L G S İngilizce soruları ve cevapları bu şekildeydi. Diğer derslerin sorularını, cevaplarını ve çözümlerini kanalımda bulabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.